Bir süredir Erşan Kuneri çekimleri için çalışan Uraz Kaygılaroğlu, yakın arkadaşı Kaan Yıldırım'ın yaptığı paylaşıma yorum yapmadan duramadı. Yıldırım son olarak üstsüz verdiği pozdan sonra yeni bir karesini daha paylaştı. Ünlü oyuncu Uraz Kaygılaroğlu esprili bir üslupla "Üstün çıplak fotoğraf koydun bir şey demedim, bir de üstüne dişlerini göstererek mi gülüyorsun, hem de bacakların görünürken, sanırım ayrılacağız" yazınca Kaan Yıldırım'dan da cevap gecikmedi. "Yatakta koltuk altı kıllarını gösteren fotoğrafı koyarken düşünecektin, seni uyarmıştım" dedi. İkilinin arasında geçen bu diyaloğa sosyal medyada pek çok yorum yapıldı. Kimi kullanıcı konuşmayı çok komik bulurken kimi ise son derece itici bulduğunu dile getirdi. Bazı takipçilerse belki Hadise ile Kaan'ı ayıran Uraz'dı yorumunu yaparak daha önce aşk yaşayan Hadise ve Kaan Yıldırım ilişkisine göndermede bulundu. Uraz Kaygılaroğlu ile Kaan Yıldırım arasındaki konuşma Instagram'da binlerce beğeni aldı.